Merhaba arkadaşlar, bugün bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bu bugün amatör bir kaleci eldiveniyle, yani bu eldiven, profesyonel bir kaleci eldiveniyle karşılaşacağız. Karşılaştıracağız işte. Ama neden böyle bir yerde olduğumuzu sor, sormaya futbol sahasına in, inemedik yani. Öyle bir sorunumuz var. O, o yüzden kızmayın yani. Şi, Şimdi başlayacağız oyuna. İlk önce duvara yapıştırma testiyle başlay- başlayacağım. Gösteriyorum. Şu kamerayı bir ayarlamayı öğrenemedim. Öğrenemiyorum valla. Oldu, oldu mu böyle? Kamera he, olmuş. İlk önce amatör eldivenle başlıyorum. Bence bunun duvara yapışacağını pek düşünmüyorum ama yani bu eldiven pek düşünmüyorum. Bir deneyelim bakalım. Ah. Yapış. Tekrar edelim. Son şans. Yapışmıyor valla. Amatör kaleci eldiveni yapışmıyor. Şimdi o eldiven bildiğiniz böyle Decathlon'dan alınmışken Decathlon'un kendi markası böyle amatör bir kaleci eldiveni yapmışlar. Şimdi ise Puma profesyonel Muslera'nın giydiği eldiven var elimde. Buna da yapıştırmayı deneyeceğim. üç, iki, bir. Yapışmıyor valla. Birkaç saniye olsa da bakın şöyle. Birkaç saniye, bir, bir dakika on saniye gibi yapışsa da yine de yapışıyor yani. Bizim için saniye önemli değil, yapışması önemli. İkinci test. İkinci test. Top tutma testi. Hemen. İki topta da farklı top kullanmak istemedim. Bir Şampiyonlar Ligi topu var, bir de Süper Lig var ama ben ne yapacağım yine? Süper Lig'de kullanılan eldivenler olduğu için ben Süper Lig topunu kullanacağım. Bir şey yapmayın yani, neden Şampiyonlar Ligi'ni almadın diye. İlk önce Puma eldivenle başlıyorum. Bu kamerayı ayarlamak çok zor. Bu profesyonel eldivenle başlıyorum. Eldiveni giyeyim.
Neden eldiveni uzun e, giymek uzun sürüyor diye, diye sorarsanız çünkü şey oluyor. Eldivenin şu cırt cırt kısmını falan ayarlamak gerekiyor. Şimdi profesyonel eldiven el, elime giydim. Bu arada şey oluyor. Böyle yapıyorum ya. Yapışıyor, öyle çıkıyor, anlamadım ben ya. Tam kaleci eldiveni böyle olur da profesyonel eldivenin böyle olmasını şey, şaşırmadım da amatör eldivende niye böyle değil bilmem yani. En azından biraz olabilirdi. Şimdi top elimde, eldivenleri giydim. Şimdi kavrayışı iyi. Böyle atarsın bayağı iyi yani. Profesyonel eldiven bayağı iyi. Böyle tuttuğumuzda tek elle böyle tutmak yine gayet iyi. Bayağı iyi yani. Peki böyle tutabilir miyiz? Hayır. Bakayım, tekrar deniyorum. Deniyorum, deniyorum, olmuyor. Hani şu Nevzat Özgür kanalında falan sprey sıkıyorlardı, onunla tutuyorlardı galiba. Anca da şeyle oluyormuş. Bakın. Bir. Sadece bir saniye tutabiliyor. Şimdi amatör eldivene geçiyorum. Çıkarıyorum bunu. Bu arada orada haberiniz olsun, Puma, Decathlon falan bize sponsor olmadı, reklam değildir. Haberiniz olsun. Normal şey yani, markalarını açıkladım. Sponsor olmadılar bize, o yani normal bu. Bunu giymesi bir de aksine zor. Zor bunu giymek. Bir de bu eldivenin burasında yine yapışkan ol olmasına rağmen bunda burası şey. Burada yapışkan yok. Komple şey eldiveni gibi, kar eldiveni. Yap. O da önceki eldivenin şey böyle yapınca bayağı yapışkan oluyordu ama bunda Bak ne oluyor? Amatör eldiven bu yüzden almayın. Böyle profesyonel, yani siz böyle risk almak istiyorsanız bayağı dönen topta go, gol yeme ihtimali falan bayağı yüksek olması, bayağı yüksek ol, olacak da siz bayağı risk alacaksınız ama bu profesyonel eldivende de biraz var onda. Onda sek, sekiyor ama çok ileriye sekmiyor. bir iki santim gidiyor bu. Bu zaten direkt kar eldiveni gibi yapışkan da değil. Direkt böyle bayağı normal <laughs> elinle yapıyor, kalecilik yapıyormuşsun gibi bu. Yani bu amatör kıps değil. Decathlon markası mıymış? Almayın yani öyle şeyleri. Decathlon yani Puma, Puma, Puma mağazasından Puma Puma eldiveni alın. Nike mağazasından Nike alın. Alın Adidas'tan Adidas alın yani. Bu Decathlon markası çok kötü. O yüzden ondan <laughs> almayın. Tavsiye verdim. Siz böyle siz alacaksanız alın, sadece tavsiye verdim yani ben. Ama özellikle bence Adidas veya Puma almalısınız. Nike eldiven de böyle efsane yapışkan değil Puma ve Adidas gibi. Onlar normal yapışkan. Haberiniz olsun diye söylüyorum. Giydim yani. Bayağı zor giyilen bir eldiven. Bence bunda top tutamam. Bakın eldiven topu tutup böyle garip sesler geliyor. Bakın. Ya topu almak için şey yapıyorum, elimden sekiyor ya. Böyle tutmak bayağı kötü gerçekten. Böyle tutmayın. Böyle olursa böyle de tutmayın. Deng dengeyi kaybediyorsunuz. Eldivenin yapısı da garip bir şey. Garip bir şey. Bakın. Bayağı garip bir yapısı var. Tutmak için eldiven yapışkan da değil sonuçta. Bir de böyle çizeyim, tutulmuyor amına. Bu ne amına? Bu ne amına koyayım? Tutulmuyor lan. Bak. Bu eldivene boşuna para vermeyin. Veren ayıp olmasın da ve buna veren gerizekalıdır amına. Eldiven çok kötü, haberiniz olsun. Ana ana. Burada eldivende üç olan kazanır. Ve şu an iki sıfır yaptım. Profesyonel eldiven ve bu elimden çıkmıyor. Bu eldiven elimden çıkmıyor. Bunu giydiğime pişman oldum. Eldiveni giymeseydim, normal şey yapsaydım daha iyiydi.
Anca böyle dişlerini çıkartır. Bu eldiveni alan maldır, mal. Bu eldiveni alan benim gibi mal ve salak varsa alsın yani. Benim gibi mal ve salaksanız, hatta benden daha çok mal ve salaksanız bunu alın, alın yani. Çıkmıyor. Şerefsiz eldiven. Çık. Çık amına koyacağım seni. Senin ben an... Bu video çok kötü oldu. <laughs> Keşke çekmeseydim. Bu videoyu belki yayınla, belki atmam. Belki atmam bile ama oğlum YouTube'dan çekiyorum zaten. Çekiyorum diye videoyu silemiyorum ki direkt. Videoyu silemiyorum. Öyle bir sorunum var. Video silinmiyor amına. Sil.
Kimle konuşuyorsun lan?
Senle kon. Çık amına. Ablam adama baskın yaptı, haberiniz olsun. Ben bu videoyu direkt burada bitiriyorum. Bu eldiven bir boka yaramıyor zaten. Bu video burada bitiyor arkadaşlar. Bu eldiveni alan mal salak gerizekalıdır gerçekten. Haberiniz olsun. Bu video burada bitiyor. Kapattım vallahi.